İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlerle 29 gram 8 numara keklik için fişek dolumu yapacağız. Kullanacağım kovan RC'nin trap atılmış kovanı. Kapsülümüz Bornaghi CX2000. Tapa olarak 41 milim Xwad tapa kullanıyorum. Barutumuz Sterling D20 barutu. Saçmamız kendi yapımım olan 8 numara el dökümü saçma. Kovanımızın kapsülünü çıkarıp metal kısmında hatteleme yapalım. Kovanımızın kapsülünü çıkardık. Metal kısmının hattelemesini yaptık. Kapsülümüzü takalım. Kapsülümüzü taktık. 1.45 D20 barut yeterli olacaktır arkadaşlar. Barutumuzu koyalım. Tapamızı takalım. Tapa baskımızı da yaptık. 29 gram saçmamızı tartalım. Saçmamızı koyduk. Yıldız kapatma yapacağımız için saçma seviyemiz 11-12 milim kalması yeterli olacaktır. Altılı yıldız kesmemizi yapalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, fişeğimiz hazır. İyi günler, kolay gelsin.